Evet sevgili takipçilerim, Seldalı Günler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Ee, şimdi ben neredeyim? Ben Sevgi ablama geldim. Bugün burada oturacağız. Diğer bacılar da geliyor, ablam, kardeşim. Hep beraber bugün burada akşama kadar oturacağız. Ablamın evinin önünde bir park var. Size şu parkı çekmek istedim. Bir dedim parkla açılış yapayım. Evet, şimdi gelelim ablamın ev turuna. Ee, burası böyle hem oturma odası gibi hem de mutfak. Bu ara niye var ya, köye gittim geldim, çek, video çekmeyi falan unuttum, yapamıyorum. Hep ka- elim kameraya geliyor. Ablamın evi de böyle hem mutfak hem de böyle oturma odası gibi. Bir yandan da kahvaltı hazırlıyor. Burası girişi. Burası salonu. Böyle. Kahvaltımızı yaptık biz. Aman gene ben vallahi kusura bakmayın, şu kameraya parmağımı bir de ona alıştım.
Telefonu getiriyor.
Tuğba bize Nescafe yapıyor.
Bana yapma Tuğba, ben içmeyeceğim. Kendinize yapın.
Niye dört tane yaptık? Ha, dört kişiyiz, tamam.
Dört tane işte.
Ha Tuğba, o şeyde yıkadın mı yemliği?
Ben çok sevmiyorum Tuğba.
Biz buna yemlik deriz. Hani size zaten hep gösterdim sevgili takipçilerim.
Yıkadım mı?
Biz buna yemlik deriz. Hani diyorum ya, bazı yerlerde dede sakalı diyen de var.
Kettle'ın olsaydı Sevgi abla hemen olur.
Başka bir isim diyen de var. Biz yemlik deriz.
Bozuldu Tuğba. Attım kettle bozuldu.
Ya.
Sevgi ablam toplamış köyünden.
Şu Tuna neydi olsaydı.
Bime falan geliyor, alsana Sevgi abla orada.
Şu aşağıdan bak bak insanlara
He.
A yüz bire.
bak hele.
Alayım denk gelsin de alayım
Bak orada bir parka Amasya bak
Kivi'nin. O da pek
Tuğba.
camdan bak.
sağlıklı çıkmıyor.
Böyle.
Hemen bozuluyor da gene bayağı gidiyor.
Olsun. Yine kullanırız biraz.
Hmm.
Olsun.
Bu da Lina'mız.
Tuğba yine.
Lina'yı Lina bir bay bay yap.
Alalım bir tane.
Bay bay.
Hani sen buraya koltuk almıyor musun?
Bay bay. Merhaba de Lina.
Alınacak da daha Merhaba. Borçtan yeni çıktı. Bir de şimdi kurban parası biriktiriyor Tuğba.
Ay. Merhaba.
Buraya bir
Kurbanı harika. Vallahi çok özlediydim ben bunu.
Çok güzel. Selda sen topla getirmedin. Sen bize vermedin. Evet.
Hanife abla, ben size niye veremedim biliyor musun? Biz bunu topladık.
Hı.
Aynı böyleydi benim de yemliğim. Semra dedi ki yenge dedi yıkayalım dedi, öyle götürelim dedi.
Ee, tamam.
Yıkadım. Bir gittik ki başına kapkara kararmış. Sevgi ablam da diyor. Yıkayınca bu kararıyor hemen.
Ama yıkamayacağım, siz bilmiyor musunuz?
yıkamadan
Ben bilmiyordum.
Bu da kötü olur şimdi yıkanınca yenmezse.
getireceksin bunu buraya. Burada yıkayacaksın.
Hmm.
Tabii tabii tabii.
Tecrübe oldu işte o da.
Kalanı kötü oluyor.
Ama Sevgi abla gerçekten ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Tuğba yayık ayranı nasıl?
E, çok eşki geldi, içemeyeceğim. Aşırı eşki.
Onu herkes içemez. Hmm.
Eşk oluyor Tuğba o.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Sevgi abla siz bununla tereyağı mı yapıyorsunuz yayıkta?
Bizim Kayseriler biliyorsun değil mi?
Tabii. Yağsını aldı.
Üstünün yağsını alıyorlar.
Bunun yemeğini nasıl yapıyorlar? Yedin mi? Latife abla anneme yapmışmış.
Hmm.
Ben hiç yemedim ama duydum.
Bizim Kayseriler yapıyor.
Yemeğini değil de salatasını da yapıyorlar bunun ve
Evet.
Hı.
bunu ince ince doğruyorlar haşlanmış
Haşlanmış yumurta.
Hı hı.
yumurtayla.
Ha.
Ev yapıyor. Bir arkadaş yapıyor.
He, salatası da oluyor, güzel oluyor da.
Ee, şey, biz de bunun yemeğini yaparız değil mi?
İsim vermem. Hı hı. Nohut falan hatırlıyorum içinde.
Ben görmedim yemeğini, duydum da.
Ben de görmedim. Duydum ama bilmiyorum.
Latife abla, Latife abla anneme yapmışmış.
Hmm.
Ağzında burnunda.
Ispanak gibi mi pişiyor ki?
Hı hı. Hı hı. Ispanak gibi bu nohut da vardı içinde.
Ay anneciğim bunu nasıl severdi.
Annemin canına değsin. Sırf annem için topladım bu otu.
Bu otu böyle hani kuru yemiş gibi değil mi? Keyfe tok da olsan
Aynen.
Bak
yeniyor.
Çok güzel.
şuradaki aynayı da göster izleyici. İşte yanında da ayran olacak değil mi?
Hmm. Tuğba şöyle biraz kafanı eğ.
Çankırıların en büyük. Arkadaşlar bir de şu ayran.
Ha.
Çankırıların vazgeçilmez menüsü.
Bu da evet ayran. Evet sevgili seyircilerim, tekrardan merhaba. Ben neredeyim? Evime geldim. Sevgi ablamda oturduk, yedik, içtik, güldük, sohbet ettik. Ee, saat altıya geliyor. Beni Hanife ablam eve kadar bıraktı sağ olsun arabasıyla. Eve geldim. Arkamdan Fulya geldi. Bugün yemeğim yoktu. Ve benim Fulyam da Hızır gibi yetişti. İlk defa ben hayatımda var ya, ya bir çorba yapardım ya bir yemek yapardım. Yemeksiz asla çıkmazdım. Bugün dedim ki aman Selda hadi bugün de dedim bendensin. Hadi bugün de çek kapıyı git düşünmeden. Bugün de vallahi öyle bir kapıyı çekip gittiğim günlerden bir gündü. Benim kızım sağ olsun beni gene kaderime mahkum etmedi, terk etmedi. Arkamdan hemen geldi, telefon etti, anne eve geçtin mi? Geçtim Fulya, evdeyim dedim. Hemen bir eline makarna salatası almış, bir eline kısır almış benim çocuğum bir tanem. Ee, Hayrettin'e de telefon ettim. Sen de dedim sucuk al. Çay koydum. Çay da demleyeceğim şimdi. Bugün sucuklu yumurta, kısır, makarna salatası. Öyle o tür şeylerle bugün de bunları yiyelim. Bugün de Allah bunları nasip etti. Benim kızım bugün Hızır gibi yetişti. İnsanın kızı olacakmış. Ben vallahi daha yeni yaşıyorum. Aman bu da ne ki diyeceksiniz belki ama ben böyle şeyleri ilk defa görüyorum. Hiç kızım olmadığı için kız evladı olanlar da böyle rahat mıymış? Böyle hep e, bir şeyleri hazırca hemen oluyor muymuş? Onu yaşıyorum. Çok güzel bir duyguymuş. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin diyorum. Tekrardan merhaba sevgili seyircilerim. Ee, ne yaptım ben? Ben çok güzel bir patlıcan oturtturma yaptım. Ama öyle böyle güzel olmadı. Domatesli, biberli, kuşbaşı etli. Şimdi kapatacağım. Kısık ateşte bu kendi kendine böyle bayağı bir pişti.
Çok da güzel oldu. Dün yemeksiz kalınca bugün erkenden yemeklerimi yaptım. Yemeğin de yerini hiçbir şey tutmuyor sulu yemeğin yerine. Hani bazen derler ya kahvaltı gibi hazırlayacağım. Bugün sade makarna yiyeceğim. Vallahi şu çorba morba olmayınca insan bir yavan gibi oluyor, aç gibi oluyor. Bu da mercimek çorbam. Bu da güzel oldu. Şimdi bunu da kapatacağım. Yemeklerim bugün böyle. Harika oldu. Şimdi bunun yanına pilav yapmayacağım. Pilavdan bıktık oturtturmanın yanına cacık yapacağım. Bol sarımsaklı, naneli bir cacık yapmayı düşünüyorum. Bugün de bu rızkı veren Allah'a şükredelim. Allah'ın verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Ee, tabi burada ne var? Olmazsa olmazım çayım. Çaysız duramam. Bir yandan içerim, bir yandan yemeğimi yaparım. Böyle. Yoruluyorum. Ben hemen var ya bilmiyorum, bir de bu sene de yoruluyorum. Gerçekten yoruluyor muyum yoksa yoruldum demeye mi alıştım? Gerçekten yoruluyor mu yorulmuyor mu bilmiyorum. Şimdi bak ayakta dolanırken yoruluyorum, psikolojik herhalde. Oturunca bak şimdi hiçbir şeyim yok. Psikolojik, dilim ağzım alıştı yoruluyorum demeye. Çayımı aldım geldim, ocağın da altını kapattım. Çorbayı yaptım, oturtturmayı pişirdim, altlarını kapattım. Çayımı da aldım. Bir bardak şurada içeyim sizle birlikte dedim. Ondan sonra kalkayım. Cacık yapayım. Cacığı da dolaba koyayım. Hayrettin sever cacığı, bol sarımsaklı, naneli. Epeydir de yemiyorduk. Hani yiyorduk da ben e, salatalı yazdan ben doğrarım. Cacıklık böyle minik minik doğrarım. Poşete, poşetlerim, dip frize atarım. Kışın da onu var ya böyle yarı buzlu yoğurtlayıp sarımsaklayıp nane dökünce o da güzel oluyor. Hani kışın hep onu yedik de şimdi taze cacığı salatalıkla ilk defa yapacağım bu sene. Taze cacık diyorum da siz beni anlıyorsunuz. Dün Sevgi ablamdaydık. Biliyorsunuz değil mi? Orada biraz size video çektim. Sevgi ablamın sandığı varmış. Benim ne sandığım kaldı, ne sepetim kaldı. Hiçbir şeyim kalmadı. Ta gelinlik sandığı boş bir odasının bir köşesinde duruyormuş. Bizim Tuğba da dedi ki vallahi Sevgi abla dedi sandığını bir açayım. Ben hani böyle sandıklara karıştırmayı, eski şeylere bakmayı severim. Hep beraber gittik sandığının başına, açtık sandığını. Ee, birer tane şöyle e, annemin bunlar. Benim annem e, bir dönem yetmiş beşli yetmişli yıllarda bir dönem Almanya'ya da gitmiş. Babamla birlikte bizlerle, bizlerle de gitmiş. Tabii ben Almanya doğumluyum ama hatırlamıyorum. Ablam gibi orada gitmişler okula. Annem bu eşarpları orada Almanya'dan almış. Ha, Almanya'nın eski malları. Ee, Sevgi ablam da bunları sandığında öyle saklıyormuş işte, anısı var, hatırası var diye. Biz de dün birer tane aldık.
Ben bunu aldım. Hanife ablam bunun bir mavilisi gibi var. Onu aldı. Tuğba lacivertlisini aldı. Ee, küçük. Hani minik. Eskiden zaten hanımlar böyle e, küçücük yaparlarmış ya. Mesela şöyle. Şöyle yaparlarmış ya. Yaparlardı ya Adile Naşitler falan. Bilmem hatırlayan var mı? Şöyle küçücük şurasından bir düğüm atarlarmış. Çok küçük. Ee, hiçbir türlü olmaz bu bana. Nasıl yapacağım ben de bunu? Bir yıkayayım, ütüleyeyim, temizleyeyim. Hani sandık kokusu var gene de bir dura dura. Gene de bir yıkayayım diyorum. Ben de bunu şöyle yapacağım. Şimdi pek olmuyor da. Ee, şöyle gibi. Hani böyle. Şuradan da şöyle gibi. İşte böyle bir şeylerle kullanmayı düşünüyorum annem için. Bunu ben de alıp sandığa, dolaba atmayı düşünmüyorum. Örteceğim, kullanacağım. Bir şekilde bunu değerlendireceğim. Düşünüyorum bunu kullanmayı. Ama hani diyorlar ya işte insanın çul kadar ömrü olmuyor diye. Gerçekten insanın çul kadar ömrü olmuyor. İnsan gidiyor, çullar, çabutlar, yalan dünyanın malları ortada duruyor işte. Her şey yerinde duruyor ama dünya mı yalan, insanlar mı yalan? Nedir yalan bilemedim, anlayamadım. İşte böyle. Girip çıkıp elime alıyorum, bakıyorum. Açıyorum, kapatıyorum, böyle şundan oynuyorum. Annem bunları Sevgi ablamın çeyizine ona vermiş. Bir evde ilk gelin olmak şanslı demek ki. İlk giden hani evde en değerli şeyleri götürmüş. Annem hep değerli, kıymet verdiği şeyleri ablama vermiş. Keşke şunun benim çeyizimde olmasını isterdim. Hani bu zamana kadar ben saklamak isterdim yani. İşte böyle sevgili dostlar. Dün Sevgi ablamdaydık. Ama dedim şuraya hem çayımı alayım, geleyim, oturayım biraz. Hem de sizlerle şöyle biraz azıcık konuşayım dedim, sohbet edeyim. Hem şu annemin eşarbını göstereyim dedim. Ondan sonra dün hep birlikte Sevgi ablamdaydık. Orada oturduk işte iyi kötü acı tatlı biraz sohbet ettik. Kimse kimseyi anlamıyor. Yani sen başka bir şey diyorsun, karşındaki seni şöyle dedin diyor. Çok değişik. Kardeş de olsan yani. Kardeşlik neydi biliyor musunuz hani benim için? Kardeşlik e, annen sofra kurup hep birlikte o sofranın etrafına oturup bir kap ortada bir kap tencere, bir tabak yemeğe hep birlikte kaşık sokmaktı. O bir tabak yemeğe hep birlikte kaşık sallamaktı kardeşlik.
Ondan sonra ne oldu? O sofradan herkes tek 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 zaman geldi gitti. Zamanı gelen gitti. Sofrada kimse kalmadı. Ve ben de öyle düşünürüm. Orada da kardeşlik bitti. Herkesin dünyası ayrıldı mı, yolu ayrıldı mı? İşte bazı şeyler değişiyor. Değişiyor yani. O sana bakarken kaşının üstünde gözüm var diyor. Bir, bilmem bir şey diyor. Konuşurken kendini anlatamıyor. Ya o, o seni anlamıyor ya ben onu anlamıyorum. İşte bilmiyorum. Ya bir, bir, biz de birbirimizi kendi içimizde idare ediyoruz herhalde. Kırılsam da kırılmamış gibi yapıyorum. Anlamasam da anlamış gibi yapıyorum. İdare ediyorum. Artık insanlar yani yor, yormayacağım kendimi. Birileri için düş önceden var ya nasıl düşünürdüm, üzülürdüm. Hani bu bana niye böyle dedi, ben ona niye bunu demedim, niye bunu bana böyle yaptı. Artık hiçbir şeyi takmıyorum. Sağlığımdan oldum. İnsan düşüne düşüne vallahi sağlığından oluyor. Takmayacaksınız. Siz de takmayın. Benden size de tavsiye. Vallahi siz de takmayın. Kafaya hiçbir şey takmayın. Değmez. Hiçbir şey için, hiç kimse için. Diyorlar ya hani bir esprisi de var. Tokadan başka bir şey takmayın kafanıza diye. Değmiyor yani. Kendi evlatların için de aynı şey geçerli mesela. Anlatıyorsun hani oğluna kızına şöyle yap oğlum, şunu yap kızım. Sen evladın bile değil. Herkesin fikri var, herkesin bir kararı var. Herkesin artık bir düşüncesi var. Eski zaman bitti, bizler bittik. Hani bizim neslimiz bizle birlikte bitti. Biz böyle değildik. Biz karar alamazdık biz. Annemiz babamız ne derse onu yapardık. Ama şimdi değişik bir dünyada yaşıyoruz. Nesil değişti. Bu değişen neslin içinde bizler de değiştik. Gerçekten biz de değiştik. Biz de bu nesile, bu topluma uyduk. Biz böyle değildik ama uyduk. Uymak zorunda kaldık. Ya da demek ki böyle olmasak yaşayamayacağız herhalde biz de. Ben mesela eski Selda, eski Selda o kadar masumdu ki, saf, salak, o kadar masum biriydi eski Selda. O Selda bu devirde düşünüyorum şu zamanda yaşayamaz. Yazık o Selda'ya. Gelen ezer, giden ezer. Bu zamanın hakkından da bu Selda geliyor diye düşünüyorum ben. Ama ne bileyim çok saçmaladım herhalde vallahi. Saçmaladım. Niye böyle konuştum bilmiyorum. Bazen çenem çok düşer. Canlı yayınlarda da öyle. Çenem çok düşer. Ben aslında konuşmayı çok severim. Sohbet etmeyi, gülmeyi, güldürmeyi. Vallahi bak çok severim konuşmayı. Ama diyorum ya, her şey her yerde konuşulmuyor. Herkese her derdin söylenmiyor. Şu içinde sakladığını hiç kimse saklamıyor. Bazen susmak da iyi oluyor.
Ne derler, laf ağzımdan çıkana kadar benim esirim, ağzımdan çıkınca o benim esirim mi ne hani bilmiyorum, çok da toparlayamadım. Öyle de bir söz var ya. Ben lafın kölesi olana kadar o içimde dursun, benim kölem olsun. Herkese her şey denmiyor. Derdin de anlatılmıyor. İyin kötün de anlatılmıyor. Bugün dinliyor seni, yarın geliyor başına kalkıyor. Böyle bir zamanda yaşıyoruz. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Biz böyle büyüdük. Bizim çocuklar da, bizden doğanlar da gene iyi kötü büyüdü. Biraz bir parça da olsa sokakta oynadılar, top oynadılar. Artık şu yeni gelen bu nesil hiçbir şey göremeyecek. Ben bu yeni gelen nesle çok üzülüyorum. Çenem de çok düştü. İki bardak da çay içtim, iyi oldu. İki de siz yayın açmadan önce içtim. Zaten saatte iki oldu. Biraz da Hayrettin gelince ondan içerim akşam. Bu beni gündüz idare eder bu dört beş bardak çay. Çay içmeyince başım ağrıyor, hasta oluyorum. Hani cunul gibi derler ya, annem öyle derdi, cunul gibiyim. Cunul gibi oluyorum çay içmeyince. İşte psikolojik herhalde bazı şeyler. Alışkanlık, ya kendimi alıştırdım ya psikolojik. Öyle olmasam da öyleymiş gibi hissediyorum kendimi. Ee, sizin daha fazla kafanızı şişirmeyin. Ben de laf bitmez. Hani laf konuşursan kimse de bitmez. Dert bitmez. Laf konuşursan konuşacak o kadar çok şey var ki. Hiçbir şey bitmez. Konuşacak kimse yok ama lakin. Konuşacak çok şey var da hiç kimse yok. Vallahi yok. Hani benim çevremde yok. Gerçekten yok. Sizlerin var mı bilmiyorum. Benim çevremde ben konuşsam dinleyecek bilmiyorum. Kimse yok. Yok. Hayırlısı olsun, sağlık olsun. Ben de ne yapıyorum? Aynaya bakıp kendi kendime konuşuyorum. Ben de ne yapıyorum? Ee, kamerayı açıyorum sizle az buçuk, azıcık da olsa e, sizlerle dertleşiyorum. İçimi tam anlatamasam da. Daha beni zaman içinde tanıyacaksınız. Çünkü daha çok yeniyim YouTube'da. Çok yeniyim derken gerçekten yeniyim. İki buçuk aylık falan yani. Ben daha çok yeniyim. Ee, zamanla beni tanıyacaksınız. Ailemi, kız kardeşlerimi, hani eşimi. Eşim şu an çıkamıyor. Ee, o da memur olduğu için çıkamıyor. Çalışıyor şu anda, aktif bir memur. Böyle çıkması yasak. İnşallah o da Temmuz gibi eğer kıyabilirse kendine, çok da üzülüyor aslında, emekli olmayı düşünüyor Temmuz'da. Emekli olduktan sonra şurada Hayrettin oturur, şurada ben karşılıklı sizle sohbet ederiz. O zaman eşimle de tanışırsınız. Ben lafı çok fazla uzatmayayım. Vallahi konuştukça bugün konuşasım geliyor. Lafı da çok fazla uzatmayayım. Kafanızı çok şişirmeyeyim. Hepsini de bir günde konuşup bitirmeyeyim. Daha sizle konuşacak çok şeyim var. Hepsini de bir kere de bitirmeyeyim.
Kanalımda kalın. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. İzlemelerinizi bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Her şeyinizi, her şeyi bekliyorum. Ee, çok emek veriyorum gerçekten bu videoya. Gerçekten çok emek veriyorum. İzlemeden geçmeyin. Reklamları atlamayın. Ee, desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımda kalın. Seldalı günlerde kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.